Hızlı tekrar videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. İlk olarak Siyer'le başlıyoruz. Mekke'nin isimleri Ümmül Kura, Bekke, Beledül Haram, Beledül Emin. Ümmül Kura, Bekke, Beledül Haram, Beledül Emin. Kabe'nin isimlerine baktığımız zaman Beytullah, Beytül Haram, Beytül Atik, Mescidül Haram. Beytullah, Beytül Haram, Beytül Atik, Mescidül Haram. Cahiliye dönemindeki putlara baktığımız zaman Hübel putu putların en büyüğüydü. Kırmızı akik taşından yapılmıştı ve ezlam denilen falokları bunun önünde çekilirdi. Ezlam denilen falokları da neydi? Araplar bir işe başlayacaklarında bu faloklarından yardım alıyorlardı ve çıkan sonuca göre hareket ediyorlardı. Daha sonra Lat, Menat ve Uzza'ya baktığımız zaman Lat Taif'teki Sakif kabilesininindi. Menat putların en eskisiydi ve Medine'de yaşayan Evs ve Hazreç'in putuydu. Uzza ise Kureyş ve Kinane kabilelerinin. Yine cahiliyede yaşayan bazı önemli kişilere baktığımız zaman Amr bin Luhay kimdi? Putu Mekke'ye ilk getiren kişiydi. Getirdiği put hangisiydi? Hübel putuydu. Fihr bin Malik ise Kureyş'e Kureyş ismini veren kişiydi. Kusay bin Kilab ise El-Mücemmi deniliyordu. Ne demekti? Derleyen, toplayan demekti. Yine Kabe ve hac görevlerini belirlemişti ve Darün Nedve'yi kuran kişilerdendi. Yine Mekke'deki Haniflere baktığımız zaman Varaka bin Nevfel, Ubeydullah bin Caş, Zeyd bin Amir, Osman bin Huveyris, Kus bin Saide, Ümeyye bin Ebu Salt'ı görüyoruz. Varaka bin Nevfel kimdi? Hazreti Hatice'nin akrabasıydı. Yine Kus bin Saide de kimdi? Peygamber Efendimizin hutbelerini dinleyip etkilendiği kişiydi. Kim? Kus bin Saide. Yine Bedir'den önceki gazvelere baktığımız zaman Buvat, Bedrül Ula, Ebva ve Zul Uşeyre'yi görüyoruz. Burayı ben şu şekilde kodlamıştım. Bu bez şeklinde. Buvat, Bedrül Ula, diğer ismi Safevan'dı. Ebva, diğer ismi Veddan. Ebva, Peygamber Efendimizin ilk askeri seferi olması hasebiyle önemlidir. Diğeri de neydi? Zul Uşeyre'ydi. Yine Bedir'den önceki seriyelere baktığımız zaman Seyfül Bahr, Rabi, Harar, Batn-ı Nahle'yi görüyoruz. Buradaki komutanlar kimlerdi? Seyfül Bahr'a gönderilen Hazreti Hamza'ydı. Rabi'ye gönderilen Ubeyde bin Haris'ti. Harar'a gönderilen Sa'd bin Ebi Vakkas'tı. Batn-ı Nahle'ye gönderilen ise Abdullah bin Caş'tı. Bedir Savaşı'na baktığımız zaman hangi surede geçiyordu? Enfal suresinde geçiyordu. Komutanlar kimdi? Peygamber Efendimiz ve Ebu Cehil'di.
Bedir'in diğer isimleri neydi? Yevmül Furkan, Yevmü Tekal Cem'an ve Batşe-i Kübra'ydı. Bedir Savaşı aynı Huneyn Savaşı gibi Kur'an-ı Kerim'de ismen geçen savaşlardı. Burada Bedir Savaşı'nda ufak bir not var. Hazreti Osman Bedir Savaşı'na katılmamıştı ancak ganimetten pay almıştı. Yine baktığımız zaman Beni Kaynuka'yı görüyoruz. Beni Kaynuka Medine'de yaşayan 3 Yahudi kabilesinden birisiydi ve Bedir'den sonra ilk çıkarılan da kimdi? Beni Kaynuka'ydı. Zaten bunun şifresi neydi? Kanku şeklindeydi. İlk çıkarılan Beni Kaynuka. Burada ilk ganimet dağıtımı yapılıyor. Hangi surede geçiyor? Enfal suresinde. Daha sonra Bedir'den sonra Sevik gazvesi düzenleniyor. Bu da Ebu Süfyan'ın yanındaki kavrulmuş unları ata ata gittiği için bu isim verilmişti. Sevik kavrulmuş un demekti. Zaten ÖSYM bunu da sormuştu. Uhud Savaşı'na baktığımız zaman ise Ali İmran suresinde geçiyordu ve Peygamber Efendimiz ve Ebu Süfyan komutasında gerçekleşmişti. Uhud Savaşı'nda Peygamber Efendimiz Ayneyn tepesine okçuları yerleştirmişti. Bu okçuların komutanı da kimdi? Abdullah bin Cübeyr'di. Yine Peygamber Efendimiz burada yaralanıyordu ve yüzündeki miğferi dişiyle çıkaran kimdi? Ubeyde bin Cerrah'tı. Burayı nasıl şifreleyebiliriz? Peygamber Efendimiz'e cerrahi bir müdahalede bulunan kişi kimdi? Ubeyde bin Cerrah. Burada Peygamber Efendimiz ne diyordu? Kanı kanıma değene ateş değmesin diyordu. Peygamber Efendimiz'i burada koruyan bayan bir sahabe vardı. O kimdi? Nesibe bin Kab'tı. Yine baktığımız zaman Uhud'dan sonra Hamraül Esed gazvesi düzenlenmişti. 500 kişiyle gidilmişti. Sadece ateş yakılmıştı ve geri dönülmüştü. Daha sonra Katan seriyesi düzenlenmişti. Peygamber Efendimiz Tuleyha isminde peygamberlik iddiasında bulunan bir kişinin işte ortalığı karıştırması neticesinde üzerine gönderdiği seriyeydi. Neydi? Katan seriyesi Tüleyha'nın üzerine düzenlenmişti. Yine baktığımız zaman Reci vakası ÖSYM'nin çok kez sorduğu olaylardan birisiydi. Adal ve Kare kabilelerinin işte bir İslam'ı öğrenmek için öğretmen istemeleri üzerine 10 kişilik sahabe gönderiliyordu ve onları şehit ediyorlardı. Daha sonra Reci'nin intikamı için bir tane gazve düzenleniyordu. Bu da neydi? Beni Lihyan Usfan gazvesi. Reci'nin intikamı için düzenlenen gazve Beni Lihyan Usfan gazvesidir. Daha sonra yine Reci'ye benzer bir olay yaşanıyordu. Biri Maune olayı. Yine Amr bin Sasa kabilesi İslam'ı öğrenmek için sahabe istiyorlardı, öğretmen istiyorlardı. Peygamber Efendimiz 70 kişilik bir sahabeyi gönderiyordu ve onları şehit ediyorlardı. Peygamber Efendimiz onlara beddua ediyordu.
Daha sonra ileriki zamanlarda Bir Maune'nin intikamı için Si seriyesi düzenleniyor. Bu daha ileride olacak ancak burada unutmamak adına hani görmemiz açısından yazdım. Bir Maune'nin intikamı için Si seriyesi düzenleniyor. Nereye? Yine Amr bin Sasa kabilesi üzerine.
Beni Nadir olayı, bu da yine Medine'de yaşayan Yahudi gruplarından birisiydi. Peygamber Efendimiz'e suikast girişiminde bulunuyorlardı ve sürgün ediliyorlardı Medine'den. Haşr Suresi de isim, Haşr Suresinin diğer ismi de neydi? Beni Nadir Suresiydi. Yani Haşr Suresine geçiyor. Daha sonra Zatür Rika olayı, Gazvetül Eacib de deniliyor. İlk korku namazı burada kılınıyordu ve Müslümanlar ayaklarına yama yapıyorlardı. Bu hiç sorulmadı. O açıdan önemli olabilir. Daha sonra Hendek Savaşı'na baktığımız zaman Ahzab suresinde geçiyordu. Burada müşrik Yahudi ittifakını bozan bir kişi vardı. Nuaym bin Mesud. Peygamber Efendimiz hatta burada ne diyordu? Harp hiledir diyordu. Daha sonra Hendek Savaşı'ndan sonra da Beni Kurayza kabilesi Medine'den sürülüyor. Son Yahudi kabilesiydi. Burada müşriklerle Hendek Savaşı'nda ittifak yaptıkları için hani Müslümanlara ihanet etmiş oluyorlardı. Bu yüzden de ihanet de tabi affedilmeyecek bir şey olduğu için burada hakem olarak Sa'd bin Muaz seçiliyordu ve onun kararı neticesinde erkekler kılıçtan geçiriliyordu ve buradan sürülüyorlardı Medine'den. Daha sonra Beni Müstalik Müreysi Gazvesi'ne baktığımız zaman burada Hazreti Ayşe validemiz hani iftira atılıyordu. Buna da ifk hadisesi deniyordu. Bu Beni Müstalik olayında gazvesinde yaşanıyordu. Yine Cüveyriye ile evlilik ve teyemmüm yine burada farz kılınıyordu. Daha sonra Hudeybiye Antlaşması'na baktığımız zaman Hicri 6. yılda olmuştu. Peygamber Efendimiz eşlerinden Ümmü Seleme'yi yanına almıştı ve Semure ağacının altında Rıdvan biatı yapılmıştı. Burada işte Mekke ile Medine arasında Hudeybiye Antlaşması imzalandı. Mekke'nin temsilcisi olarak da Süheyl bin Amr geldi. Hudeybiye Antlaşması Fetih Suresinde apaçık fetih olarak geçmektedir. Daha sonra davet mektuplarına baktığımız zaman hepsini yazmadım ama burada şehit edilen bir elçi vardı. Hani ilk elçiydi. Bu yüzden önemli olabilir. Busra'ya gönderilen Haris bin Umeyr şehit edilmişti. Ve bu da ileride neye sebep oldu? Mute Savaşı'na sebep oldu. Daha sonra Hayber'in fethine baktığımız zaman Haşr suresinde geçiyordu. Burada sağlam kaleler vardı ve Hazreti Ali bunlarda bayağı başarı gösterdiği için ona Esedullah denmişti. Ne demekti? Allah'ın aslanı demekti. Yine Hayber'in fatihi de denildi. Ganimetler burada Hudeybiye'ye katılanlara verildi. Peygamber Efendimiz'e yine suikast girişimi oldu. Zehirli bir kuzu ikram edildi. Burada muta nikahı yasaklandı ve Fedek arazileri savaşsız olarak İslam'a geçti.
Umretül Kaza'ya baktığımız zaman Hudeybiye'ye katılanların yapması gereken bir umreydi. Burada Peygamber Efendimiz Meymune ile evlilik gerçekleştirdi ve burada Müslümanlardan etkilenen 3 kişi Müslüman oldu. Kimdi bunlar? Halid bin Velid, Amr bin As, Osman bin Talha. Daha sonra Si seriyesi düzenlendi. İşte demiştik ya, Bir Maune'nin intikamı için düzenlenmişti. Hangi kabileydi? Amr bin Sasa kabilesine. Daha sonra Seyfül Bahr seriyesi düzenlendi. Kimin komutasında? Ubeyde bin Cerrah komutasında. Burada Müslümanlar açlıktan ağaç yapraklarını ve sahile vuran balıkları yemişti. Daha sonra Mute Savaşı'na baktığımız zaman Mute Savaşı hem seriye hem gazve özelliği taşıyordu. Yani ne demek? Peygamber Efendimiz katılmamıştı. O açıdan seriyeydi. Ancak katılmış gibi anlatmıştı orada savaşta yaşanılanları. Bu açıdan da gazve özelliği taşıyordu. Burada Peygamber Efendimiz komutanlar seçiyordu. İlk seçtiği komutan Zeyd bin Harise'ydi. Eğer o şehit olursa Cafer bin Ebi Talip'ti komutan. Eğer o da şehit olursa Abdullah bin Revaha'ydı. Daha sonra bu üç komutan da savaşta şehit olunca orada Müslümanlar kendi aralarında Halid bin Velid'i komutan olarak seçtiler. Daha sonra Zatül Selasil seriyesi olmuştu. Burada komutan kimdi? Amr bin As'tı. Amr bin As orada sayılarını belli etmemek için ateş yaktırmadı. Yine Müslümanların, oraya gelen Müslümanların, yani katılan, seriyeye katılan Müslümanların hasta olmasından endişe ettiği için gusül aldırtmadı ve teyemmümle namaz kıldırtmıştı. Hatta bunu Peygamber Efendimiz'e şikayet etmişlerdi. Peygamber Efendimiz de Amr bin As'ın yaptıklarını doğru bulmuştu. Daha sonra Mekke'nin fethine baktığımız zaman ise Mekke tarafından Beni Bekir kabilesinin Medine tarafından Huzalıları öldürmesi, antlaşmayı bozmaları ve diyet ödememeleri sebebiyle Mekke'nin fethi gerçekleşmişti. Bu yürütülen en gizli savaştı. Burada Mekke'nin fethedileceğini oradaki akrabalarına haber etmek isteyen bir sahabe vardı. Mektup yazıyordu gizli bir şekilde. Bu kimdi? Hatip bin Ebi Belta'ydı. Yine Mekke'nin fethinde Müslüman olanlar olmuştu. Bunlara ne deniyordu? Tuleka. Yani Mekke'nin fethinde Müslüman olanlara Tuleka denilmiştir. Burada Peygamber Efendimiz Mekke'yi fethettikten sonra buraya bir vali seçiyordu. Peygamber Efendimizin Mekke valisi olarak seçtiği kişi de kimdi? Attab bin Esid'ti. Yine Huneyn Savaşı'na baktığımız zaman Huneyn nereye yapılmıştı? Hevazin'e karşı yapılmıştı. Ve burada Müslümanlar ilk kez sayıca üstünlerdi. Bu yüzden biraz gurura kapılıyorlardı. Allah-u Teala hemen ikaz ediyordu. Hangi sureyle? Tevbe suresiyle. Huneyn Savaşı en çok ganimet alınan savaştı ve burada ilk kez müellefe-i kulübe pay verilmişti.
Yine Taif kuşatmasına baktığımız zaman hangi kabile üzerine? Sakif kabilesine yapılmıştı. Burada Selman-ı Farisi'nin önerisiyle mancınık kullanılmıştı. Yine Selman-ı Farisi bir yerde fikir vermişti. Hangi savaştaydı? Hendek Savaşı'nda hendeklerin kazılması fikrini vermişti. Yine burada Selman-ı Farisi'yi görüyoruz. Tebük Gazvesi'ne baktığımız zaman Tebük Gazvesi Tevbe suresinde geçiyor. Bu da yine Peygamber Efendimizin son gazvesi olması hasebiyle önemlidir. Diğer isimleri neydi? Saatül Usre, Ceyşül Üsre, Gazvetül Usre denilmiştir. Daha sonra Tebük Gazvesi'nden sonra Mescid-i Dırar yıkılıyordu. Bu da yine Tevbe suresinde geçiyordu. Bu Tebük Gazvesi'nden kaçan 3 sahabe vardı. Bunlar da kimdi? Ka'b bin Malik, Mürare bin Nebi, Hilal bin Ümeyye'ydi. Ka'b bin Malik, Mürare bin Nebi, Hilal bin Ümeyye Tebük gazvesinden kaçmışlardı. Yine Senetül Vüfut'a baktığımız zaman yani elçiler yılı, artık Müslüman olanlar, bu da nerede geçiyordu? Nasr suresinde bölük bölük İslam'a girerler şeklinde geçiyordu. Burada yine Necranlılarla bir lanetleşme oluyordu. Ve son olarak da Veda Haccı'nın isimlerine baktığımız zaman ne deniyordu Veda Haccı'na? Haccetül İslam, Haccetül Bela, Haccetül Kemal ve Tamam deniliyordu.